Kazakistan ile Macaristan arasındaki işbirliği yatırımlar, enerji, lojistik, nükleer sanayi, tarım, finans sektörü, dijitalleşme ve yapay zeka alanlarını kapsıyor. Kazakistan'a resmi bir ziyaretle gelen Macaristan Cumhurbaşkanı ile Kazakistan önderi Akorda'da dar ve genişletilmiş formatlarda görüşmeler gerçekleştirdi. Kasım-Comart Tokayev ikili ticaret ve ekonomik ilişkilerin sağlam temellere dayandığını vurguladı.
Hungary used to be one of the first European countries.
Sizin bu ilk resmi ziyaretiniz işbirliğimizi güçlendirme açısından büyük önem taşımaktadır. Macaristan egemenliğimizi tanıyan ilk Avrupa ülkelerinden biridir. Budapeşte ise diplomatik misyonumuzu kabul eden ilk Avrupa başkentidir. Bu nedenle ülkenizle birçok alanda yakın temas halindeyiz. Bu eğilimin her iki ülkenin çıkarlarına hizmet ettiği için devam edeceğine eminim.
It benefits the interests of both nations and uh, both peoples.
Geçen yıl ikili ticaret hacmi yaklaşık iki yüz milyon dolara ulaştı. Bu yılın ilk sekiz ayında ise yüzde yirmi iki oranında artış kaydedildi. Hedef ticaret hacmini bir milyar dolara çıkarmaktır. İlişkileri iki bin yirmi dört yılında Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın Macaristan'a yaptığı resmi ziyaretiyle ivme kazanmıştır. O ziyaret sırasında bir dizi önemli anlaşma imzalanmıştır.
Жоғары мәртебелі президентімізді бүгін Астанада өткен Digital Bridge МОЛ компаниясы Қазақстанның газ саласында табысты жұмыс істеп жатыр.
Kazakistan'da otuz beş aşkın Macar şirketi faaliyet göstermektedir.
Күн
MOL şirketi Kazakistan'ın doğalgaz sektöründe faaliyet gösteriyor. Diğer büyük çaplı projelerde geliştirilme aşamasındadır. Ülkede O B M Group, Gedeon Richter, Globale gibi büyük şirketler de varlıklarını sürdürüyorlar. Şu anda yirmi ortak proje yürütülmektedir. Biz yatırım işbirliğini genişletmeye ilgi duyuyoruz. Bu bağlamda enerji, nükleer sanayi ve tarım gibi alanlardaki işbirliğimizi güçlendirme konusunda mutabık kaldık.
ауыл шаруашылығы сияқты түрлі бағыттағы ықпалдастығымызды арттыруға уағдаластық.
Devlet Başkanı Kazak-Macar ilişkilerinin temelini kültürel ve insani bağlar olarak nitelendirdi. Her yıl iki yüz elli Kazak öğrenci Macaristan üniversitelerinde burslu eğitim almaktadır. Kazakistan önderi yerel üniversitelerin daha fazla Macar öğrenciyi kabul etmeye hazır olduğunu belirtti. Tamas Sulyok ise Kazakistan ile ilişkileri stratejik açıdan önemli gördüğünü vurguladı.
Nagy érdeklődéssel követjük a
Kazakistan'daki dijitalleşme sürecini büyük bir ilgiyle takip ediyoruz. Bu alanda sadece bölgede değil, dünyada da öncü konumdasınız. Ülkenizi bu önemli alanda saygın bir ortak olarak görüyoruz ve ikili işbirliğimizi geliştirmeyi umuyoruz. Macar-Kazak ilişkileri büyük bir potansiyele sahiptir. Macaristan Cumhurbaşkanı olarak bu potansiyelin hayata geçirilmesini tam olarak destekleyeceğim. Kasım-Comart Tokayev, Tamas Sulyok'un Kazakistan ile Macaristan arasındaki ortaklığın güçlendirilmesine yaptığı kişisel katkıyı yüksek takdirle karşılayarak ona birinci dereceli dostluk nişanını takdim etti. Sulyok ise Kazak-Macar dostluğunun daima sadık bir savunucusu olacağını ifade etti.